Ay bir. İki. Dur Denizciğim azıcık kenara Deniz bir. İki.
Deniz çekil anneciğim.
Sana atlattıracağım da daha erken. Bir. Bir. İki. Bir. İki. Bir daha bir daha bir şans daha. Bir şans daha. Bir. <laughs> Bir sayınca bir. İki. Üç. Deniz kenara. Ay, korkuyorum çarpacak diye. Bir daha. Gel, kim atlayacak? Son olsun o zaman. Şey Bade son bir kere de atlasın bırakalım. Badeciğim son. Bak abi yorulmuş. Bir. İki. Üç. Dört. <laughs>
Ortada durman lazım. Olduğun yerde zıplayacaksın.
Evet.
Gelmeyeceğim bize doğru. Olduğun yerde.
Denizciğim azıcık şey kenara. Sana sonra zıplattıracağım ben şu an. Bir.
Ya ama gene geliyor.
Yok çarpacak diye korkuyorum. Tam bu atlayalım mı tekrar, istiyor musun? Tam başka bir şey oynayalım abi sağ ol. İpi kaldıralım. Bay bay.